Herkese merhaba. Bu son dönem yaptığım videoların esas olarak bir de işte Nevşin Mengü'nün programındaki konuşmam, bana sorulan şeyler Endonezya'daki evlilik olayıyla ilgili olduğu için epeyce tartışma çıktı. Ben bu videoda esas olarak bu Endonezya'daki evlilik furyası nedir? Niye başladı? Nasıl başladı? Ne oluyor? Neden bu kadar çok ses getirdi? Ondan bahsedeceğim. Eğer fırsat, zaman olursa, şey çok uzamazsa bir de bu aynı sistemle kurulan bu şirketler meselesinden bahsedeceğim. Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda Endonezya'da e, şirket kurup iş yapanları söylemiyorum. Yani adam parası var, sermayesi var, bir şekilde gelmiş Endonezya'da bir şirket kurmuş. Bir restoran açmış ya da bir kafe açmış ya da ne bileyim bir şeyler açmış çalışıyor. Onlardan bahsetmiyorum. Onun dışındaki bu şirket işi yapıyoruz, bize alıyoruz, işte size yardım ediyoruz diyenler de e, özellikle de evlilik konusunda işte rehberiz, danışmanız, ne bileyim e, ne isim kullanırlar da, kullanırlarsa kullansınlar, hepsi, neredeyse hepsi, tabii elimde kesin bir istatistik yok ama tanıdığım, bildiğim, takip edebildiğim, YouTube'da gördüğüm kişilerin tamamına yakını bir şekilde Endonezya'dan evlenmiş. Türkiye'de tanışıp evlenmiş, orada çalışan kadınlarla ya da buralara yolu düşmüş evlenmiş. Bir kısmı da sonradan online tanışıp evlenmiş kişiler Endonezya'da yaşamaya karar verince bu işe başlıyorlar. Bunun bir sebebi var. Yani bu tesadüf değil. Sebebi şu. Çok net açıklayayım. Adam bir şekilde Endonezyalı bir kadınla evleniyor. Geliyor Endonezya'ya. E kadının öyle çok geliri, çok ahım şahım bir hayatı olsa zaten yani dışarıdan <laughs> evlilik aramaz. Öyle bir hayatı yok. E bu bir takım vaatlerde bulunuyor işte ben bakarım, ederim, evlenirim. Yani sebep ne olursa olsun evlenen kişi Endonezya'da, Türkiye'de çok ciddi bir işi, çok bir yatırımı ya da bağlantıları yok. Endonezya'da yaşamaya karar veriyor. Peki nasıl yaşayacak? Soru, soru bir. Nasıl yaşayacak? Ailesine nasıl bakacak? Yeni bir yuva kurdu, evlendi. Nasıl bakacak? Endonezya'da evlendiniz diye size çalışma izni vermezler. Çalışma hakkınız yok. Yani evlilik, evlilik vasıtasıyla Endonezya'ya yerleşen kişiye çalışma hakkı sağlamaz. Onun özel izinle alınması lazım. E çalışma imkanın yoksa, Kenarda kıyıda milyonların banka hesapların falan şişkin banka hesaplarında yoksa ya da Türkiye'de sana sürekli gelir getiren bir sistemin yoksa, işte bu emeklilik olur, bu kirada evi olur, şirkette olur, olur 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 bir şekilde olur. Bu da yoksa e nasıl geçinecek? Bir geçim yolu bulması lazım. İşte esas motivasyon buradan çıkıyor. Şimdi bunlar video yapmaya başlıyorlar. İşte evlendim, Endonezya'ya yerleştim, hayatımdan çok memnunum, eşim çok iyi, işte şehir çok iyi, şu bu falan gibi tanıtımlar yapınca bunlara ulaşanlar oluyor. Diyor ki ya nasıl oldu bu iş? Yani nasıl yaptınız? Ben de tanıyorum, birileriyle konuşuyorum online. İşte olur mu olmaz mı? İşlem esas olarak böyle başlıyor. Ama bazıları bu işi çok erken uyandı ve fırsata çevirdi. Ne güzel bir alan var, bir pazar var, pazar. Beni arayan, soran, bana yardım et diyen e, çok. E o zaman buradan para kazanabilirim. Geçimimi sağlayabilirim. Hatta hayatımı çok da rahatlatabilirim. Nasıl? Belli bir ücretle işte üç bin, beş bin, on bin şeye göre <laughs> hani case diyorlar ya, duruma göre başvuran kişinin sorununa, basitliği ya da zorluğuna göre. Yani diyelim bir Jakarta'da yapacaksa evliliği farklı, işte bir adanın birinde yapacaksa farklı. Gidiş geliş var. Hele de o e, kabilelerden, yani şuradan buradan evlenenlerin işleri çok daha zor. Kendi başlarına gidemezler. Ha bir de kendi başlarına gidemezler derken bir engel yok. Aklı başına insan gider. Ama bunların çoğunda dil de yok. Yani o hani evlenmeye karar verdiği kadınla anlaşacak bir dili bile yok. Yoksa bu kadına söyler der, tamam biz evlenmeye karar verdik. Her şey düzgün. Sen de istiyorsun, ben de istiyorum. E o zaman ne yapacağız? Kadın zaten biliyor burada evlilik sisteminin ne olduğunu, nasıl yürüdüğünü. Sen şunları hazırla, ben de bunları hazırlayayım. Şu işlemleri yapalım. Geleyim şu tarihte geleyim, şu hazırlık yapalım, beraber gidelim. İşte başvuru yapalım. Tercüme gerekiyorsa bulalım, bir tercüme yapan yer mi yok? Tercümesini yaptıralım. Ee, başvurmak gerekiyorsa işte ofislere, evlilik ofisine, işte şuna buna başvuracağız. Ha ondan sonra da Türkiye konsolosluğuna da haber vereceğiz. Biz evlendik. Aha, belgelerimiz, aha şeyimiz. Eğer Türkiye'ye gidecekse, yani eşini alıp Türkiye'ye götürecekse, evlilik kaydı yap götürme, götürmesi uygun olur. Ha yok burada kalacaksa zaten evlenip burada kalacak. Bunlar yapar. Niye yapamıyor? İki nedenle. Bir, Adam zaten dil mil bilmiyor. Dediğim gibi Google Translate'le bu eş adayını buluyor. Kadın da bilmiyor. O da aynı şekilde. E ne yapacaklar? Hem İngilizce, biraz İngilizce bilen hem de yerel dili azıcık bilen birine ihtiyaçları var. Sadece bu değil. Bu işleri daha önce yapmış. Yani kendisi evlenmiş, tamam kendi işlemini biliyor ama belki bir iki kişiye de yardım etmiş. Bazı püf noktalarını öğrenmiş. Ee, karşılaşabileceği bazı zorlukları da öğrenmiş ve bunu söylüyor. Ben yaparım ya. Yaparım ama işte sana maliyeti şu olur. Şu kadar para, şu kadar işte masraf, şu kadar da dowry dedikleri başlık falan filan, ondan sonra işler uzayıp gidiyor. Her şey karma karışık oluyor. Mecburen adam diyor ben yapamam. Birine ihtiyacım var. İşte bu bir iş alanı. O ihtiyacı olan kişi var ya, o kişiler orayı bir fırsata çeviriyor, bir iş alanına çeviriyor. Bunu yapan yığınla insan var şimdi. Dediğim gibi Endonezya'dan evlenmiş herkesin aklından ilk geçen şey bu. Ha bazıları beceriyor, bazıları beceremiyor. Bazıları müşteri buluyor, bazıları bulamıyor. Bazıları çok az buluyor. Bazılarına da çok fazla müşteri geliyor. Sağa sola yönlendiriyorlar. Ya ben bundan uğraşmaya değmez, bu fazla parası yok. Ya da işte kolay bir iş. Bana, ben buna fazla para isteyemem. Yani diyelim ki kolaydan ne? Adam Bali'de evlenmek istiyor. Bali işte turistlerin bol olduğu, Türkçe konuşan insanların yaşadığı, epeyce Türk komünitesinin olduğu bir yer. Yani burada işler biraz daha kolay. Jakarta kolay olur. Çok fazla para isteyemezsin. Ama e ne bileyim tutar da şey işte Sumatra'ya, Aceh'e, bilmem nereye gideceksen hem yolu bileceksin, hem bölgeyi bileceksin, hem kendini emniyette hissedeceksin. Ee, işte hem de dil sorunu olduğu için dil bilen birinin yanında olması lazım. Resmi işlemleri senden beraber yapacak. Ona istediğin parayı şey yapabilirsin, charge edebilirsin. Çünkü işler karışık, dolayısıyla hizmet fazla, zor, onun karşılığında fazla para alınır. Özet budur. Değişebilir kişiden kişiye. Ahmet şöyle yapıyor, Mehmet böyle yapıyor. Değişebilir. Ha bunların bir kısmı da kendileri beceremiyor, eşlerini yönlendiriyor. Diyor ki yani eşim yapsın, ben ona yardım ederim. Ben ona Türkiye'den müşteri bulurum. İşte Türkçe kısmını ayarlarım. O da buradaki şey kısmını ayarlar. Yerel dil ve yerel makamlarla ilişkiyi ayarlar. Beraber bunu götürürüz. Ha kendileri birbirlerine ne kadar anlaşabiliyorlar? O da ayrı bir konu. Bir şekilde anlaşıyorlar beraber yaşadıklarına göre. Evli olduklarına göre. Peki bu niye patladı? Söyleyeyim. Şöyle bir şey yok. Yani Türkiye'de birileri ilan versin, bir şey olsun, çok güzel örnekler olsun. Ya o Endonezya'da kadınlar Türklerle evlenmeye bayılıyor. Böyle bir şey yok. Ne var? Buraya gelen bu dediğim kişiler Bu reklamı yapıyor. Instagram'da yapıyor, ne bileyim TikTok'ta yapıyor, YouTube'da yapıyor, Facebook'ta yapıyor, yapıyor, yapıyor. Ya kendi yaşamını abartarak, anlatarak, insanlara cazip göstererek bu reklamı yapıyor. Ya bazılarının daha önceki örneklerde gördük işte Cansu gösterdi, kadın şey diyor, beni diyor ben evlenmek istiyorum Türklü adam birisi de almış eline kamerayı, kadın da arkasına takmış şey gibi gide gide işte bu kadın Türklerle evlenmek istiyor, bütün Türk erkeklere yazabilir, bir video yapacağım bununla ilgili diyor. İşte çok bu şekilde yalın yapanları da var. Biraz daha kurnaz, biraz daha kitabına uydurarak yapanlar da var. Öbürü de düğünlere abartıyor, şeklendiriyor. Şöyle düğün oldu, böyle oldu, şu zorluk çıktı, ben hallettim, bu problem çıktı, ben hallettim. Ben olmasaydım bu işi yapamaz. Şimdi bunlar hep reklamdır. Ha yapsınlar mı? Yapmasınlar demiyorum ama şeyi anlatmaya çalışıyorum. Yani Endonezya'da bu son dönemde insanların ilgisini çeken, dikkatini çeken, hatta kamunun radarına giren bu Endonezya evlilikleri meselesinin kökeni bu. Abartanları bunlar, tanıtanları bunlar, yayanları bunlar. Ha bazıları diyor ki benim yaptığım videoların altına yazıyor. Ya ne var diyor işte bir yabancılarla evlenmek, başkası evlense iyi de bir Avrupalı ile bir Amerikalı ile bir Ukraynalı ile evlenmek iyi de Endonezyalı ile kötü mü? Mesele bu değil ki. Ben şahsen hiçbir videomda ya evlenmeyin demedim. Demem zaten. Niye diyeyim ki? Ben şunu söylüyorum arkadaş. Böyle sipariş evlilikle olmaz. Tahminle evlilik olmaz. Birini tanıdım, yazdım. üç ay beş ay online konuştuk, videoda konuştuk. O güzel, her şey güzel. Dil yok ama her şey güzel. Kadın da güzel, ben de istiyorum. Hadi evlenelim. Böyle olmaz. Benim anlattığım bu. Bir bunu anlatıyorum. Yani bu şey, buna dikkat edin. Öyle paldır küldür evliliğe karar vermeyin. Evlilik ciddi bir iştir diyorum. İkincisi de diyorum ki sizin bu insanlara çok da ihtiyacınız yok ya. Yani dünyanın neresinde olursa olsun, Türkiye dahil, evlenmek istiyorsan bir kere bekar olduğunu ispatlaman lazım. Öyle değil mi? Yani kendi köyünde de evlensen, herkes biliyor ki sen bekarsın ama belli bir yaşı geçmişsen nüfustan ya da bilmem nereden bir kağıt alıp ya da mahkemeden eğer boşanmışsa gösterip bak ben bekarım, şu durumum bu. O belge olacak. Bunu herkes bilir. Yani yurt dışına çıkıyorsan beraber getireceksin böyle bir belgeyi. E başka ne lazım? Başka bir şey lazım değil. Pasaportun yanında. Kimliğin yani yanında. Evli olmadığına dair belgen de var. E geri kalanını zaten prosedür neyse onun peşine takılır yaparsın. E burada evleneceğin kadın sana bu konuda yardım edemiyorsa, o kadar cahilse sen neyin peşindesin o zaman ya?
Ne istiyorsun? Yani nasıl evleniyorsun? Ortak diliniz yok. Bir evlilik işleminin nasıl olduğunu sana kendisi bilmiyorsa bile annesinden, babasından, akrabasından, kardeşinden, arkadaşından öğrenip toparlayıp sana o bilgiyi veremiyorsa ondan ne çıkar o evlilikten? Onda, o da ayrı bir konu. Demek istediğim bu işler esas olarak Covid'den sonra bu şekilde patladı. Ee, öyle rehberlik, danışmanlık, bilmem ne falan güzel, cicili bicili isimlere de çok fazla itibar etmeyin. Yaptıkları şu. Türk konsolosluğuna birkaç kere girip çıkıp evlilik yaptıkları için oradaki görevliler tanıyor artık bunları. Bir kısmını, hepsini belki tanımıyor. O yüzden gidiyor diyor ki işte şu şu işlemi yapayım. Bir. İki, buradaki evlilik işlemleri nasıl yapıldığını biliyor. Öğrenmiş, kendisi evlenmiş oradan biliyor. Bir iki kişiye de yardım etmiş bir şekilde öğrenmiş. Onun da etti iki. Üç, bir tercüme bürosuyla eğer tercüme edecek evrak varsa anlaşmıştır, veriyor parasını, evrağını tercüme ettiriyor. Ha diğer rehberlik, bunların çoğu zaten kendisi gezemez. Şeyde o ne İngilizce var, ne Bahasa var, ne de o gezme tecrübesi var. Ha bazıları yapar, ben hepsi yapamaz demiyorum. Yani gene buradan da kimse bir şey çıkarmasın, çıkartmaya kalkmasın. Bazıları yapar. İşi daha ciddiye almış, daha şey yapmış, dili var, çevreyi biliyor, daha uzun süredir burada yaşıyor falan filan. Çeşitli nedenlerle yapar ama hepsi yapamaz, yapamıyor da zaten. E bunları zaten kendiniz yaparsınız ya. Jakarta'ya uçuyorsan Aceh'e de uçarsın biletle, parayla değil mi? Havaalanı yok mu orada? Var. Parasını versin, alırsın uçak biletini, ayarlarsın otelini. Gidersin, kaldı ki senin orada evleneceğin, eş yapacağın kadın var ya, sana yardım etmesi lazım. Etmesi lazım. Otelini mi ayarlayacak? Ne bileyim geliş gidişle havaalanından almayı mı ayarlayacak? Evraklarını mı ayarlayacak? Bunları yapsın, yapar. Yaptırır ya da kendisi yapamıyorsa dediğim gibi çevresinde yaptırır, öğrenir. Bu işler böyledir. Ha bunlar olmuyorsa bu evlilik zaten böyle bir işleme girmenin kendisi sakat. Benim söylediğim bu. Kimseye evlenmeyin demiyorum. Gelin evlenin. İstediğiniz kadar evlenin. Üç gün sonra boşanın. Çocuk yüzünden kavga edin. Evde birbirinize bakın karşılıklı anlaşamadan, iki kelime söyleyemeden kadının Türkçe öğrenmesini bekleyin. Yapın. Kendi bileceğiniz iş, bana ne? Beni ilgilendirmez. Benim söylediğim çok net. Bir, bu işlerden para kazananlar var. O yüzden size çok güzel gösteriyorlar, çok reklam yapıyorlar. O dolduruşa gelmeyin. Yani TikTok'la, şeyle, Instagram'la, yok Facebook'la, şundan bununla bilgi toplayıp da iş yapmaya karar vermeyin. Araştırın, öğrenin. Öğrenin, öğrenin, öğrenin. Ciddi bir iş. Evlilikten bahsediyoruz. Şirket demiyoruz. Bak şirkette işler ters giderse kaybedeceğin para belli. Ne yatırdın? on bin yatırdın, on beş yatırdın. Onu kaybedersin. Evlilik öyle değil.
Evlilikte hem paranı kaybedersin, hem zamanını kaybedersin, hem moralin bozulur, hem psikolojin bozulur. Hem de yani bu işin şey tarafı var, sosyal tarafı var. O getirdiğin vatandaş, kişi Türkiye'ye getirdiysen, Türkiye'de buradaysa zaten sana olan oluyor. Ha bir şey daha söyleyeyim. Burada Endonezya vatandaşları evlenenler, bunlar son bir iki şey ekleyip bırakayım. Bir, mülk edinemezler. Edinirse karısı edinir. Yani evlendiği kadın edinir. Mülk edinemezler, tapu alamazlar. Yok öyle bir şey. İzin almadan, kendisinin uzmanlık alanı olmayan bir yerde çalışma müsaadesi almadan çalışamazlar. Bundan neyi kastediyorum? Yani ben çalışma müsaadesi istiyorum, gidip amellik yapacağım. Yok, amele dolu burada. Onun için sana müsaade vermez ki. Bir şey söylemen lazım. Niye istiyorsun çalışma müsaadesini? Ne, ne yapıyorsun? Mühendis misin? Doktor musun? Dişçi misin? E ne bileyim. Nesin? Tercüman mısın? İşte bir şey, bir şey olmazsa birinin sana, yani senin yapabileceğin doğru dürüst bir iş gösterip o işte çalışmak istiyorum diye izin al, istemek durumundasın. Yoksa çalışamazsın. E çalışamayınca para kazanamazsın. Para kazanamayınca ailene bakamazsın. Ailene bakamayınca işte böyle yollar bulacaksın. Bu yolların yarısı da işte evir çevir oluyor. Ha bazıları kızıyor buna ama kızsınlar. Sen yapmıyorsan öteki yapıyor. Yahu adam tanıyorum. Gev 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 konuşuyor. Benimle ilgili de bir şeyler anlatıyor. Tanımıyor, etmiyor, bilmiyor. Benim anlattığım kavim kontrat işine bile müdahale etmeye kalkıyor. Lan kavim kontrat dediğim Arapların yıllardır Bogor'da e, Cangur mudur nedir, Cangur mudur orada Arap köyü diyorlar artık. Oranın ismi Arap köyü olmuş. Arap Village diye biliniyor. Gelip burada adam iki haftalık tatile gelmişse iki haftalık kadın kiralıyor, adına da nikah diyor. Bu evlilikler yapıp yapıp gidiyor. Bu kadınlar nereye gidiyor sonra? Ne oluyor bu kadınlara? E ben bunu anlattım. Kaldı ki bu iş zaten burada resmen karşısında mücadele edilen, durdurulmaya çalışılan, bitirilmeye çalışılan bir şey. Ben bunları o videoda kavim kontrakt, işte Arap usulü evlilik diye yaptığım videoda kullandığım materyallerin tamamını buranın yerli televizyonlarından, yerli basın kuruluşlarından ve işte şeyden aldım. YouTube kanallarından aldım. Yani burada zaten o konu tartışılıyor, biliniyor, karşısında mücadele, mücadele ediliyor. Orada İstanbul'dan gev gev yaparak bana kavim kontratla ilgili sen ırkçılık yapıyorsun, insanları aşağılıyorsun diyemezsin. İnsanları aşağı, aşağılayanlar gelip bir haftalık, iki haftalık, üç haftalık nikah yapıp tatilini bir kadınla geçirip ondan sonra defolup gidenler.
Onlar yapıyor. Ben ne, ben ne yapıyorum? Ben bunları teşhir ediyorum, tanıtıyorum. Bilmeyenler bilsin diyorum. Ha, bu evlilik meraklısı hani online tanışıyorum diyenler var ya, onlara diyorum ki Bogor, Can, Cangur mu, Jaguar mı, ne, neydi ismi, tam ismini telaffuz edemiyorum. O bölgeden birileriyle tanıştıysa biraz daha dik-, ekstra dikkatli olun. Birkaç muta nikaha geçirmiş olabilir. Yani sadece ikaz. Öyledir demiyorum bak. Gene lafımın altından kimse buzağı aramasın. Olabilir. Öyledir demiyorum. Onu siz bileceksiniz. Yani öyle bir şeyle karşılaşan varsa onu o bilecek. Bu iş patlar mı? Evet patlar. Son olarak da onu da söyleyeyim. Bu iş patlar. Zaten ilk kokusu çıkmaya başladı mesela. İstanbul'daki e, Endonezya Başkonsolosluğu şey koymuş. Bu işle ilgili masa açmış, uğraşıyor, işte yardım vermeye çalışıyor. Biraz büyürse bunu devlet edecek ya, ne oluyor bu? Ne oluyor bu, bu neyin nesi ya? Tamam insanlar evlenir, tanışır, şu bu falan filan da ne oluyor? Patlar. E Türkiye konsolosluğu şimdi göz yumuyor. Belli nedenleri var. Karışmayayım oraya, hadi oraya karıştırma. Ayrı bir konu. Göz yumuyor diyor. Bak göz yumuyor. Ama o da patlar çünkü basına, kamuoyuna, şuna buna yansıdığı sürece, problemler çoğaldığı, çoğaldığı sürece diyecek ya niye böyle yapıyorsunuz? Yani ilk defa duymuş gibi davranacak, o da tedbir alacak, o da bir şeyler yapmak zorunda kalacak. Ha, şirket olayı da biraz öyledir ama şirket olayı azıcık farklı. Onu ayrı bir videoda daha detaylı anlatacağım. Niye insanlar buna yöneliyor? Niye herkes bu işe dalmaya çalışıyor? Ne oluyor? Bütün Türkiye'den buraya şirket kurma uzmanları mı geliyor? Ya da bütün Türkiye'den buraya evlilik danışmanlığı, rehberlik uzmanları mı geliyor? Ne oluyor? Öyle bir şey olmadığını dünya alem biliyor. Burada yaratılan iş alanları ama doğru alanlar, e, doğru yaratılan demiyor. Diyelim ki doğru yarat-, yaratılmış iş alanları değil. Ya da doğru kullanılmıyor. Ya da işte insanlara zararı oluyor. Hangi şeye koyarsanız koyun. Benim videolarımı dinleyenler de biraz benim söylediklerime dikkat etsinler lütfen ya. Ben kimseye demedim ki evlenmeyin. İnsanlar evlenme mi diyorsunuz? Niye evlenmezler? İşte Türk kızları böyle yapıyor, Endonezya kızları şöyle yapıyor. Beni ilgilendirmez o kısmı. Kimden evlenirsin, nasıl evlenirsin, neden o karar aldın? O benim ama diyorum ki <laughs> gel gel yapıyorlar, gel gel yapıyorlar. Olduğundan daha güzel gösteriyorlar. Yapmak zorundalar, müşteri bulmak zorundalar. Senden kazandığı parayla burada yaşıyor, geçiniyor. Ha, bazısı zengin oluyor. Bazısı da günlük yaşamını sürdürüyor. Önemli değil. Kim ne koparabildiyse. Öyle diyelim. Onun için dikkatli olun diyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Kanal iyi gidiyor.
Devam et, devam ederse bir süre sonra benim ilk hedefim beş bindir. Yani or- orası benim için ilk basamaktır. beş bini geçersem bu kanal kendi kendini çevirebilir diye düşünüyorum. Emin değilim. Öyle tahmin ediyorum. Ee, yarısı diyelim. Onun yarısı. <laughs> Daha bir yarısı, o kadar daha e, desteğe ve üyeye ihtiyaç var. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.